Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugünkü videomdan hepinize merhabalar. Evet, bugün direk çakımına, sınır temizliğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın bu taraf aşırı derecede çok pis bir şekilde çaltı ve diğer farklı ağaçlarla kaplanmış sınırı bu şekilde temizlemeye <clears throat> başladım yine. Bir taraftan da direkleri çakıyorum. Bakın ne kadar orman olmuş artık yani. Bu kalın, kalın ağaçları da e, yakacak olarak kullanacağım. <clears throat> Bakın daha e, bunlar var, buralar var. Yani anlayacağınız kısacası işlerim daha çok. Yani bazı yerler e, çok sık, bazı yerler açık ama yani keşke böyle olsa her tarafı ki en azından fazla uğraşmasam. Bakın bunlar <clears throat> hep şu şekilde temizlenecek. Yani gördüğünüz gibi. Ha bir de e, bu direklerin diplerine beton atacağımı söylemiştim. E, bu çakılda, mıcır da diyeyim daha doğrusu. <clears throat> Bir traktör mıcır getirttirdim. Karışık, hem ince hem kalın dişli. E, direklerin diplerine beton atmadan, çünkü yarın bir gün yağmur yağdıktan sonra, toprak yumuşadıktan sonra direkler sağa sola oynama yapmasın diye e, tekrar diplerini kazıp e, biraz taş atıp sonrasında da e, beton atacağım. Ha, kalırsa da yani bu gördüğünüz yeri, yani küçük de olsa yani bana yetecek şekilde ve aileme yetecek şekilde bir ev, e, yazları ya da ne bileyim hafta sonları tatilde olduğumuz zamanlar gelip kafa dinleyebileceğimiz bir yer yapmak için önce bir teli çevirdikten sonra <clears throat> inşallah buraya başlayacağım. E, yetmez diye tahmin ediyorum bu çakıl ama yetmezse atabildiğim kadar atarım, yettiği kadar. Yetmeyen yerlerine de artık bir daha getirtirim, tamamlarım. Burasını da başarabilirsem, e, tabii bu biraz kepçe büyük açtı ama e, bir havuz, yani en azından yazın <laughs> serinleyebileceğimiz bir havuz düşünüyorum. Ha, tabii bu, bu kadar büyük olmaz. E, yani bunu yapmak bayağı bir külfiyetli ve masraflı bir iş. Ha, en azından yarısını yapabilirsem e, yazın sıcaklarda serinleyebilmek amaçlı girerim, serinlerim, keyfimi yaparım diye tahmin ediyorum.
Yani daha traktör gelecek ya, tabii yağmurlar yağıp biraz toprak yumuşadıktan sonra komple buraları, her tarafı sürdürüp bir toprağa alt üst yapmam lazım. Çünkü yaklaşık on beş yirmi yıldan beri hiçbir e, işlem görmemiş toprak iyice oturmuş, sertleşmiş. Yani telini çevirdikten sonra da sıradaki işlerimden bir tanesi de o. İnşallah onları da zamanla birlikte <clears throat> videolarla paylaşırım. Ha, buraları da en azından e, kestiğim ağaçların işe yaramayacak dalları, budaklarıyla falan hepsini bir etrafını kapattım. Niye? Çünkü zeytin e, ağaçlarım hepsi maşallah tuttular. Tutmayan yok. E, otuz beş tane zeytin ağacı biliyorsunuz, eski videolarımdan izleyenler hatırlar. E, bunlara bari en azından koruyabilmek amaçlı e, telimi çektikten sonra bu pisliği de tabii <clears throat> iyice yağmurlar, karlar yağdıktan sonra hepsini bir araya toplayıp yakmayı planlıyorum. Yani en azından <clears throat> tertemiz olsun. Bunlar yarın bir gün e, çürüyecek. E, pisliğinden başka hiçbir şey olmayacak. Bakın bayağı açıldı artık yani. Ama daha çok iş var. Biliyorsunuz burası da benim <clears throat> kendi emeklerimle yaptığım, elimde olan malzemelerle fazla uğraşmadan en azından gölge, yağmurdan koruyor, sıcaktan koruyor. Bakın burası da otantik <laughs> mutfağım. Burada bulaşıkları falan yıkamak için. Burada böyle takıl tukul odunlar, işte ne bileyim işe yaramayan çuvallar, soba boruları falan var. Yani en azından gölgede keyfimi yapıp ne bileyim yemeğimi falan yerken <clears throat> benim için çok daha iyi oluyor yani. Sıcakta gölgede oturmaktansa. Tabii ben buraya e, geçtiğimiz kışın falan da e, geldiğim için hep buralarda vakit geçirdim. Gelen giden arkadaşlarım, dostlarım, illaki misafirlerim oluyor. Yani en azından millete açıkta bırakmak, dışarıda oturtmak yerine böyle bir şey yaptım. Tabii ilerleyen zamanlarda <clears throat> Allah izin verir, ömür verirse o evimi de yapım aşamalarını sizlerle bir bir paylaşacağım. Bakın ne kadar böyle sessiz, sakin.
Geçenlerde, yani geçenlerde dediğim yazın da şu karşıda gördüğünüz e, ormanlık alanda bir yangın çıkmıştı. Ama <clears throat> tez zamanda yapılan müdahale, helikopterler, uçaklar, arazözler yardımlarıyla kısa sürede söndürüldü. Yoksa bu alan gördüğünüz gibi komple yeşil orman ve çam ağaçları. Yani alt tarafta civar köylerdeki yerlere kadar uzanıyor yani orman. <clears throat> Ama tez zamanda söndürdüler. Yani havalarda e, artık yani Ekim'in sonuna geldik. Hala normal Temmuz Ağustos sıcağı gibi çok aşırı derecede sıcaklar. Arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz burası da bahçem ee, ama artık e, çoğu geçti. Sadece domateslerim var. Kızarmışlar. Onları da bir e, akşam üzeri serin olunca toplarım. İşte biberlerim falan onlardan kaldı. Patlıcanlar var e, bir miktar. Onları toplarım. Bazı boş yerlere e, kışlık marul, tere, roka gibi şeyler de ektim. Onlar da bitmişler. İşte bir taraftan da sulamaya devam ediyorum. Yani inşallah e, seneye, yani artık burayla ilgilenemediğim için gene bu çaltıların köklerinden gene patlamalar yapmış. E, yani bakarsan bağ, bakmazsan daha olur atasözü gerçekten <clears throat> çok doğru söylenmiş. Ama yani inşallah şu teli olayını bitirdikten sonra bunları da tertemiz temizleyip tekrar bir traktör söküp sokup sürdüreceğim. Bu kısmı da e, yani en azından bu kullandığım su ve e, içine bir su geçirmeyen bir çadırım var. Onun tabii içini biraz temizleyip bu kökleri, pisliği, taşı alıp tertemiz temizleyip biraz daha genişletip içine e, su geçirmez dediğim o çadırı serip en azından yani kışın kar suyuyla, yağmur sularıyla dolar. En azından e, bir su toplamış gibi, bir havuz gibi şeyler düşündüm ve burasını öyle kazdırdım.
Yani <clears throat> gene kepçe gelecek. Çağırdım. Ee, müsait olduğu bir zaman gelecek. Bu kökleri falan e, parçalatmam lazım. Çünkü bunlar yine patlayacaklar. Temizlemeyince, yani kökten temizlik yapmayınca gene hepsi patlıyor. Görüyorsunuz zeytin ağaçlarım maşallah hepsi. Yani çok düzenli sulayamadığım halde maşallah hepsinin keyfi iyi. <coughs> Bakın burada aşı yapmıştım bu kış, geçtiğimiz kış. Maşallah o da üç dalını aşılamıştım. İki tanesi tuttu, bir tanesi kurudu. Olsun, önemli değil. O iki tane de bana yeter. Evet dostlarım, bugünlük videomdan bu kadar. Ee, abone olup beğeni yaparsanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hepiniz Rabbime emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı huzurlu akşamlar olsun.